Muzaffer, çocuğumuz olursa adını ne koyalım? Erkek olursa babanın ismini koyarız. Kız olursa annemin, tamam mı? Muzaffer.
Ha?
Tamam mı?
Tamam.
Yatmayacak mısın?
Ben biraz oturacağım. Sen yat.
Olmaz. Madem oturacaksın beraber otururuz. Halide'yi mi düşünüyorsun? Bu kadar üzme kendini. Halide aklı başında koskocaman bir kadın.
Benim için hala küçük bir kız. Çocukken ne zaman başı sıkışsa önce bana koşardı. Annem babam öldükten sonra kızım gibi olmuştu zaten. O benim kıymetlimdi.
Allah korusun. Ölmedi ya.
Zor şartlara alışkın değildir o. Ne durumdadır kim bilir şimdi.
Kendi rızasıyla kaçmadı mı? Ne yaptığını biliyordur mutlaka.
O kadar emin değilim ben. O adam da yokmuş ortalıkta.
O adam mı? Kemal mi? Birlikte kaçmışlar demek.